Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin nebiyyil kerim ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ecmaîn ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen nafi'an ve rizkan vasi'an birahmetike ya zel celali vel ikram. Değerli hazirun, bu dersimizde Kalbin Zümrüt Tepelerinden önemli bir makale olan Muhabbet makalesini sizlere arz edeceğim. Muhabbet, sevgi, kalbi alaka, herhangi bir şeye veya herhangi birine düşkünlük manalarına gelir ki, insanın duygularını bütünüyle tesiri altına alması itibarıyla aşk, vuslat arzusuyla yanıp tutuşma şeklinde daha derin buğutlara ulaşmasına da şevk-ü iştiyak denir. Az önce söylediğim gibi bu dört makale birbirini tamamlayan adeta merdivenin basamağı gibi. Birinci basamak marifet. İkinci basamak muhabbet. Kişi bildiğini sever. Bilmediği bir varlığı sevemez tabii ki. O sevdiğine sevgisi ziyadeleşir, aşk mertebesine çıkar. O sevdiğine ulaşmak için de şevk-u iştiyak dediğimiz iştiyak likaullah'a doğru gider. Yani hem basamak basamak ilerleyen bir merdiven hem de şahısların kabiliyeti, ilgi, alakasına göre de değişebilir. Birisi sadece birinci basamakta kalır. Allah'ı bilir. Az önce Hasan abinin dediği gibi. Allah vardır, birdir, samettir, ahaddir, bunu bilir. Ama ikinci basamak olan muhabbete çıkamayabilir. Üçüncü basamak olan aşka ulaşamayabilir. İştiyak likaullah'a hiç varamayabilir. Ama bu derecelerin hepsini de aşabilir. İnsanlar kabiliyet, anlayış, zeka, biraz bu iş için dertlenmeye bağlı bu basamakları aşar. Muhabbeti kalbin mahbubu hakikiyle, yani Allah'la münasebeti, ona karşı duyulan önüne geçilmez şiddetli iştiyak, gizli açık, her meselede onunla mutlak mutabakat.
Her mevzuda sevgilinin, yani Cenab-ı Hakk'ın murat ve isteklerinin kollanması ve vuslat demine kadar, yani vefat edeceği ana kadar, hatta cennette Cemalullah'ı göreceği zamana kadar kendinden geçip ayılmama şeklinde de tarif etmişlerdir ki, bunların hepsini bir noktaya irca mümkündür. Ya Hak diyerek doğrulup Allah huzurunda durma ve bütün kaygılardan, fani, gelip geçici olan alakalardan kurtulma. Gerçek muhabbet, insanın bütün benliğiyle sevgiliye yönelip onunla olması, onu duyması ve topyekün başka arzulardan, başka isteklerden sıyrılabilmesiyle tahakkuk eder ki, böyle bir mazhariyete ermiş baba yiğidin kalbi her an sevgiliye ait ayrı bir mülahaza ile atar. Hayali her zaman onun büyülü ikliminde dolaşır. Duyguları her lahza ondan başka başka mesajlar alır. İradesi bu mesajlarla kanatlanır ve gönlü sürekli vuslat mesirelerinde seyahat eder. Şimdi tarif ettiği insan tipine baktığınız zaman bu insan herhalde bizim gibi ara sıra Allah'ı hatırlayan değil, hayatında hiç Allah'ı unutmayan insan tipini sergiliyor. Bunun zirvesinde o ismi taşıyan Efendimiz var. Habibullah o. Allah'ın sevgilisi. Bizim o sevgiyi kazanmamız için önce bizim Allah'ı sevmemiz lazım. Eğer yeterince Cenab-ı Hakk'a karşı bir sevgi üretebilir, o meseleye ulaşabilirsek Allah'tan da bize karşı bir sevgi dönüşümü olur. Bunu Kur'an nasıl tarif ediyor? Buyuruyor ki, Risalelerde geçiyor bu. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Habibim de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Çünkü o Habibullah. Bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Efendimiz Allah niye seviyor? Efendimiz Allah'ı çok sevdiği için Allah da onu seviyor. Biz Efendimiz'e tabi olursak dolayısıyla o sevgi bize de sirayet edecek demek.
Yoksa bu lafla oluşacak bir şey değil. Bu önce bir Allah'ı sevme niyetiyle başlayacak. Ondan sonra da amellerle o ileri bir merhaleye taşınacak. Efendimizin sünnetine tebaiyetle o üst seviyelere yükselecek ve dolayısıyla da Cenab-ı Hak bizi sevmiş olacak. Yani bu salih daire kuldan başlayacak, Allah'ın sevgisiyle devam edecek manasına geliyor. Muhabbet kanatlarıyla nefsini aşan, herhalde Allah dostlarını söylüyor. Aşk-ı şevk buğudunda Rabbine ulaşan muhib, yani Allah'ı seven şahıs, zahiri uzuvları, batini duygularıyla gönlünün sultanına, Cenab-ı Hakk'a ait hak ve mükellefiyetlerini yerine getirirken kalbi hep onu müşahede ile meşgul. Hüviyeti Hakk'ın subuhat-ı veçiyle, yani Rabbi Zülcelal'in varlığıyla yanmış ve hayrette, dudağında kase-i aşk ve önünde bir bir gayb perdeleri aranırken o bu perdelerin arkasından sızan baş döndürücü manaların mütalasıyla mahmur ve erişilmez bir temaşa zevki içindedir. Şimdi bir Allah dostunun ahvalini tarif ediyor ki biz bunu anlamakta zorlanıyoruz. Yani nasıl bir haleti ruhiye bu? Bizim yaşamadığımız bir şey bu. Ama yaşayan anlatıyor. Biz de ilmel yakin öğreniyoruz yani. Yürürken Hakk'ın emriyle yürür. Dururken onun emriyle durur. Konuşurken ondan esintilerle konuşur. Susarken de onun hesabına susar. O kimi zaman billah, kimi zaman minallah, kimi zaman da maallah ufkundadır. Burayı da anlamıyoruz yani. Bak. Bir kul nasıl maallah olur? Bir kul nasıl billah olur? Bir kul nasıl minallah olur? Bunları biz biliyoruz ama anlamıyoruz. Yüksek perdeden söylenmiş olan sözler bunlar. Şimdi bu dört derecenin biz hangisindeyiz onu da bilmiyoruz. Mesela ben bilmiyorum. Marifette gerçekten bu basamağı hallettik mi? Muhabbet dediğimiz zaman gerçekten Allah'tan Allah'tan başkasını mı seviyoruz? Başkasından daha çok Allah'ı mı seviyoruz? Bunlar herkese göre değişen şeylerdir. Aşk dediğimiz şey, yani Cenab-ı Hakk'a karşı aşk seviyesinde bir muhabbet nasıl tecelli eder bir insanda? Biz bunları yaşamadığımız için bilmiyoruz. Muhabbet Hakk'a nispet edildiğinde ihsan, halka isnat edildiğince de baş eğme, söz dinleme, kayıtsız şartsız inkiyat etme manalarında da hamledilmiştir ki Rabiatül Adeviye'nin ta'sil ilahe ve ente tuzhiru hubbeh hâzâ li'amri fil fi'ali bedi'u lev kâne hubbuke sâdikan le ata'teh innel muhibbe limen yuhibbu muti'u. Allah'a isyan edip durduğun halde onun muhabbetinden dem vurursun. Kasem ederim bu anlaşılır gibi değil. Eğer muhabbetinde sadık olsaydın ona itaat ederdin. Çünkü seven sevdiğine itaat eder. Sözleri bu mülahazayı ifade etme bakımından oldukça ehemmiyetlidir. Muhabbetin iki önemli rüknü vardır. Bir, zahiri ki her zaman sevgilinin yani Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunu takip etmek. Yani yaptığım bu işten Allah memnun mu değil mi? Bu işi Cenab-ı Hak seviyor mu sevmiyor mu? Bu mülahazayı sürekli vicdanında yeni ve taze tutmak. Bu zahiri olanı. Bir de batini olanı var ki iç alemini, yani kalbini, ruhunu, latifelerini onunla alakalı olmayan her şeye karşı bütün bütün kapamak. Peki Cenab-ı Hakk'ın dışında bizim sevdiğimiz bunca şeyler var. Ha, onları Allah için seversek doğrudur. Yani evladımızı Allah bize lütfetmiş, Allah adına onu sevebiliriz. Ama müstakil bir sevgi Allah'a karşı saygısızlıktır. Evlada, mala, mülke, dünyaya karşı müstakil bir sevgi. Yani Allah'tan onu ayırarak bir sevgi Cenab-ı Hakk'a karşı bir alakasızlık, ilgisizliktir.
Onun için hak erleri muhabbet dediklerinde bu manadaki muhabbeti kastederler. Yani Allah'la alakası yoksa o sevilmeye değer değildir. Onlara göre, yani Allah'ın veli kulları, kaliteli kullarına göre lezzet, menfaat, hatta manevi hazlara karşı duyulan alakaya muhabbet denmez. Dense dense ona mecazi sevgi denir. Şimdi geldiğimiz noktada muhabbeti kısımlara, basamaklara göre ayarlayacak ve ifade edecek. Ne var ki muhabbeti hakiki dahi olsa mahbuba taalluku itibariyle herkes de aynı seviyede değildir. Evet. Bir, avamın muhabbeti. Düşe kalka bir muhabbettir ki bunlar Hakikat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam gölgesinde ihsan rüyaları görür. Marifet şafaklarına dair emareler müşahede eder ve yer yer ötelerden şahaplarla ürperir ve uzaktan uzağa hayret rahşeleri duyarlar. Bak ben buna bile razıyım yani. Bu kadarlık bir seviyem olsa buna razıyım. Avam ama yani. Bir daha okuyorum burayı. Düşe kalka bir muhabbettir ki bunlar Hakikat Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam gölgesinde ihsan rüyaları görür. Yani Allah beni görüyor, ben onu görmesem de demektir bu. Marifet şafaklarına dair emareler müşahede eder. Ve yer yer ötelerden şahaplarla ürperir ve uzaktan uzağa hayret rahşeleri duyarlar. Avamın muhabbeti bu. İki, havasın muhabbeti ki, yani bu özel konumu olan insanlar demektir. Onlar muhabbet aleminin üveykleri gibidirler. Hemen her zaman Kur'an'ın aydınlık dünyasında ahlak-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam temsille ömürlerine derinlik kazandırır ve onu temsil ederken de maddi manevi, bedeni ruhi hiçbir beklentiye girmez. Hiçbir zevke talip olmazlar. Vazifelerini en seviyeli şekilde yerine getirip başarılı bir temsil sergileyebilirlerse tıpkı salkımları ağırlaşan meyve ağaçları gibi tevazu kanatlarını yerlere kadar indirir ve sevgili der inlerler.
Bir falso ve fiyaskoyla sarsıldıklarında da nefislerinin başına çullanır ve onunla yaka paça olurlar. Seviyeye bakar mısınız ya? Biz de tam tersine başkalarını suçlamaktan kendimize sıra gelmiyor. 3. Havas ötesi havasın, akassul havas dedikleri onların muhabbetidir ki bunlar Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem semada yağmurla bütünleşmiş bulutlar gibidirler. Varlığı onunla duyar, onunla yaşar, onunla görür, onunla soluklarlar. Hiç bitmeyen bir devri daim içinde sürekli dolar, boşalır. Dolarken hasret, çile ve vuslat arzusuyla dolarlar, boşalırken de ışığa biner, yeryüzüne iner ve canlı cansız bütün varlığı şefkatle kucaklarlar. Aynen buluttan inen yağmurlar gibi. Muhabbet seviyeleri farklı dahi olsa ona aşk-ı iştiyakla yönelen herkes alakasının seviyesine göre mukabele ve iltifata mazhar olur. Birinciler hususi rahmet ve inayet bulurlar onun kapısında. Yani avam. Birinciler bunlar. Hususi rahmet ve inayet bulurlar onun kapısında. İkinciler celali ve cemali sıfatların idrak ufkuna ulaşır, beşeri boşluklardan ve karanlıklardan kurtulurlar. Üçüncüler onun vücudunun nurlarıyla ziyadar olup eşyanın hakikatine uyanır ve varlığın perde arkasıyla münasebete geçerler. Yani Cenab-ı Hak evvela subuhat-ı veçiyle, yani varlığının tecelli edip sevdiği kimselerin cismani ve zulmani sıfatlarını yakar, yıkar. Sonra da cemali nurlarıyla onları sem'u basar gibi, yani işitip bilmesi ve görmesi ilahi sıfatlar dairesine alır. Damlayı derya, zerreyi de güneş yapar. Yani onları benlik ve nefisleri cihetiyle acz-ı fakra uyarır. Yok oldukları izanına ulaştırır ve gönüllerini zat-ı uluhiyetin envarı vücuduyla doldurur. Herhalde üçüncü seviye peygamberani bir seviyedir gibi gözüküyor. İnsan olup da bu kadar envara aynalık yapabilecek ancak o yüce zatlar olabilir. Yüce şahıslar.
Bu mazhariyete eren muhib, yani sevilen, seven, varlık ve yoklukla izah edilmeyen bir ebedi hayata erer ve ateşte kızarmış bir demirin ateş olmadığı halde kendini ateş zannedip ben ateşim dediği gibi. O da duyuş ve sezişlerini bu türlü hulul ve ittihad şaibeli sözlerle mırıldanır. Ve nitekim pek çok Allah dostu da bu tip şatahata girip çıkmıştır yani. Enel hak diyenler böyle demiştir yani. Bu türlü durumlarda esas olan göz açıklığı ve sünnet mizanlarıdır. Evet. Yani normal insanlarda bu tip şatahatlara düşmemek için sünnete ittiba etmek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek ağızlarından böyle bir şey çıkmamış. Ama hale mağlup müşahede ve hazlarıyla mahmur hak erleri bazen bu gerçeğe muhalif beyanda da bulunabilirler. Bu gibi durumlarda insafla onların niyetlerini araştırmak ve aceleden hüküm vermemek çok önemli. Aksine insan farkına varmadan el mer'u ma'a men ahabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir sözüyle mahiyeti ilahiyeye mazhar pek çok kimseye düşmanlık beslemiş ve men adali veliyen kutsi hadisinde ifade buyurulduğu gibi Allah dostlarına düşmanca tavır almakla Allah'a karşı ilanı harp etmiş olur. Ve nitekim enel hak diyenleri taşlamış ve öldürmüşler insanlar. El mer'u ma'men ahabbeyi anlasalardı onlara bu cezayı belki reva görmeyecekler. Allahümme habbib ileynel iman ve zeyyinhu fi kulubina ve kerrih ileynel küfra vel fusuka vel isyan ve ec'alna minel raşidin ve salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin seyyidil mürşidin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.